Bakanlığımız ve yargı teşkilatımızın iki bin yirmi altı yılı bütçesi ve iki bin yirmi dört yılı kesin hesabına ilişkin görüşmeler vesilesiyle huzurlarınızdayım.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi, çok yakından takip edilen iki önemli sürecin birbirini izleyeceği yoğun bir döneme giriyor. İlk olarak bütçe görüşmeleri tamamlanacak, hemen ardından ise kamuoyunda on birinci Yargı Paketi olarak bilinen ve içinde Covid yasasıyla ilgili önemli düzenlemelerin de yer aldığı paket, genel kurul gündemine gelecek.
Geçirmeyi amaçlıyoruz. otuz sekiz maddeden oluşan on birinci Yargı Paketi Meclis Adalet Komisyonumuzda kabul edildi. Milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Bu paket içerisinde Covid düzenlemesi nedeniyle ortaya çıkan sorunlar da gideriliyor.
Mecliste iki bin yirmi altı yılı bütçe görüşmeleri devam ediyor ve görüşmelerin her yıl olduğu gibi aralıksız on dört gün sürmesi ve yirmi bir Aralık'ta sonuçlanması bekleniyor. Bütçe maratonunun sona ermesiyle birlikte ise genel kurulun önündeki en önemli gündem maddesi, geçtiğimiz günlerde Adalet Komisyonu'nda kabul edilen on birinci Yargı Paketi olacak. Paketin bu kadar gündemde olmasının sebebi ortada. Hükümlüler ve hükümlü yakınlarının gözü kulağı otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe giren Covid yasasında yapılacak olan düzenlemede. Bu paketin Meclis Genel Kurulu'nda ele alınacağı tarihle ilgili birçok iddia ortaya atılsa da, şu anda tam tarih belli değil. Net tarih, bütçe görüşmelerinin bitişinden sonra belirlenecek. Ancak siyasi çevrelerde konuşulanlara göre paket, bütçenin tamamlanmasıyla birlikte muhtemelen ilk genel kurul birleşimlerinde gündeme alınacak. Bu da paketin yılbaşından önce yasalaşması ihtimalini artırıyor. Ancak görüşmeler sırasında Meclis Genel Kurulu'nda bir takım tartışmalar görebiliriz. Çünkü paketin bazı maddeleri destek bulurken, bazı düzenlemeler ise hukukçular, muhalefet partileri ve sivil toplum tarafından eleştiriliyor. Covid yasasıyla ilgili olarak eşitsizlik ve kapsam tartışmaları da bunların arasında. Biz de bu süreci adım adım izleyerek sizlere en doğru bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. on birinci Yargı Paketi'nin genel kurulda görüşülmeye başlanacağı kesin tarih açıklandığı anda, buradan ilk duyuranlardan biri olacağız. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmında görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.